Kıdem tazminatı tartışması meydanlara taşındı. Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu Türk İş ve, e, ve DİSK seksen bir ilde kıdemime dokunma sloganıyla kitlesel e, basın açıklamaları yaptı. Hak İş'tense kıdem tazminatı tartışmasının yöntem ve zamanlamasını uygun görmüyoruz mesajı geldi.
Kıdem tazminatı Türkiye işçi sınıfının ve Türk İş'in kırmızı çizgisidir.
Türkiye işçi sınıfının kıdem tazminatı fonu konusunda hiçbir mutabakatı yoktur.
Türk İş ve DİSK kıdem tazminatının tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürülmesini öngören düzenlemeye tepkili.
Sosyal tarafların herhangi bir talebi bulunmuyor. Sosyal taraflar arasında mutabakat da yoktur.
Hükümet kıdem tazminatında yeni düzenleme için işçi ve işveren taraflarıyla uzlaşma arayışında. Bu amaçla işçi ve işveren temsilcilerinin katılımıyla dört toplantı yapıldı. Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu Türk İş düzenlemeye itiraz ederek son toplantıya katılmadı.
Meclise geldiği gün Türk İş Yönetimi, Türk İş Başkanlığı Kurulu bu kararı almak mecburiyetinde.
Greve kadar varabilecek eylemler için ilk adım atıldı. Türk İş seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Düzenlemeye karşı çıktı.
Kıdem tazminatının mevcut haliyle korunmasını istiyoruz. Fona devredilmesi, yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanlara belirli süreli iş sözleşmesi yaptırılması, kıdem tazminatının tavsiyesine ya da zayıflatılmasına yönelik her türlü girişimin karşısında olmaya devam edeceğiz.
Türk İş'e bağlı işçiler genel merkez önünde toplandılar, sloganlarla, pankartlarla kıdemime dokunma dediler.
DİSK de seksen bir ilde sokaktaydı.
Kıdem tazminatı tıpkı ücret gibi işverenin işçiye karşı bir sorumluluğudur. İşverende beklettiğimiz on üçüncü ay ücretimizdir. Fona devrederek işverenle bağını kopartırsanız bu hakkın gasp edilmesi anlamına gelir. Kıdem tazminatımızı gasp etmenize izin vermeyeceğiz.